Diğer hoca efendiler. Mesela şimdi Muhammed Emin Yıldırım. Şimdi Muhammed Emin Yıldırım'ı ben itikadi meselelerde reddiyeler yapıyordum çok. Şimdi mesela burada rey verilir. Ya kardeşim sen burada seni yönetmeye talip iki tane adam var veya parti var veya fırka var. Burada kimin zararı daha az olacaksa onu da tutmak zorundasın. Zararı az olacaksa. İlla mahza hayır, kemiksiz et, löpet nerede var? %100 hayır nerede bekliyorsun? Yanlışları var mı? Var. Efkan Ala büyük yanlış. Hala yanlış devam ediyor. Özlem Zengin büyük yanlış. Yanlış devam ediyor. Bak devam ediyorum. Ondan sonra Egemen'in bunların ne yaptıklarını bir de anlatıp da şey etmeyelim. Bu adam vazife verilmiş, devam ediyor. Bunlar olacak iş mi ya? Ondan sonra Halis Aydemir Diyanet Üst Kurulu'nda dünya yıktık, indirdik aşağı. Bütün tarikatların şeyhlerine sövüyor. Hiçbir tarikattan ses yok. Ondan sonra bu adam yanlış, yanlış, yanlış ama yanlışları sayabiliyoruz bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gidebiliriz. Yani ama bir yerde durur. Yanlışları sayabiliyoruz. Öbür taraftaki yanlışı ana hiç konuya girmeyelim. Ve menzellezi ne diyor şair? Abbasi şairlerinden. Çok, çok acayip bir şiirdir bu yani. Ve menzellezi turda secaya kulluha kefel mer'e nüblen en tuadde meaibuh. Kimin diyor peygamber dışında sallallahu aleyhi ve sellem bütün ahlakı, bütün yaptıklarına %100 altına imza atılıp hepsinden razıyız, ne yaparsan yap. Yani bunu ancak Allah'a dersin, bir de peygambere dersin. Onun dışında ne yaptıysa doğrudur, ne yaparsa haklıdır. Ne yaparsan yap bana falan diye kimseye bir teslimiyet gerekmiyor Allah Resulü'nden başka. Öyle mi şimdi? Kişiye diyor şeref bakımından yeter, ayıplarının sayılması. Eğer bir adamın diyor ayıpları, noksanları, yanlışları sayılıyorsa yine bu da bir şereftir diyor ona. Çünkü neden? Ekseriyetin sayılamayacak kadar yanlışı var. Onun için şimdi öbür tarafta efendim milli yönden girersek, dini yönden çıkarsak, hangi yönden girersek elle tutulacak bir durum var mı? Yok hacı abi. Yok. Onun için burada ama biz yanlışları da söylüyoruz. Ve bugüne kadar hep reddiyeleri yaptım mı? Yaptım. Ama şimdi rey atma meselesinde işte Yusuf Aleyhisselam döneminde Mısır'daki hükümet şirk hükümetiydi. Ama Yusuf Aleyhisselam onlarda ne oldu? Maliye Bakanı oldu. Hazineleri bana ver dedi, değil mi? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İcalni alâ hazânil ard.
Bu toprakların hazinelerinin maliye yönetimini bana ver. Çünkü rüyayı da tabir etti ya, 7 sene bolluk olacak, 7 sene kıtlık olacak, Kur'an-ı Kerim'de geçen o rüya tabir ettiği için ben yönetirsem dedi, hani millet aç açık kalmaz dedi. Bu görevi üstlendi, uhdesine aldı. Peki Yusuf Aleyhisselam haşa kendi döneminde, velev ki sonra peygamber olduğunu düşünsek, kablen nübüvve, peygamberden önce veya sonrasında peygamberler nedirler? Büyük küçük günahlardan masumdurlar. Yusuf Aleyhisselam bir adaletsizlik yapmış mıdır? Haşa. Bir zulüm yapmış mıdır? Haşa. Bir şirk yapmış mıdır? Haşa. Çünkü adam ona o görevi teslim edince daha işine karışmadı. O da kendisi İslam üzere, yani adalet üzere icraatını yaptı. Ama orada sen müşriksin, sen Müslüman değilsin, öbürüne şu değilsin, öbürüne bu değilsin, ben size karışmam, açlıktan ölürseniz de ölün demedi, değil mi? Demedi şimdi. Şimdi buradan Mehmet Emin Yıldırım'a soruyorlar işte orada. Beşeri sistemin kendisinden istediklerini ortaya koymuş biri değildir Yusuf Aleyhisselam. Tabii değildir. Beşeri sisteme göre Allah'a karşı muhalif bir şey yapar mı Yusuf Aleyhisselam? Onu diyen kim yani? Onun için diyor, kusura bakmayın, buradan bize ekmek çıkmaz. Ne oldu? Zorlarsanız Hazreti Yusuf'tan biz beşeri bir sistemde görev alma adına bir referans bulalım diye böyle bir referans yok. Ya arkadaş, herkes yaptığından mesul. Ama oradaki o düzende Maliye Bakanlığı'nı üstlendi mi, üstlenmedi mi? Niye? Bütün millet açlıktan ölecekti, yönetimsizlikten vesaireden. Orada kendi şey de var. Ümmeti de var. Ondan sonra Kenanili o taraf aç kaldı. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları, kardeşleri geldiler. Her yer aç kalıyor. Yakup Aleyhisselam, bütün peygamberler var. O dönemdeki ehli beytler var. Herkes aç kalacak falan. Orada o yönetimi üstlendi. Dolayısıyla sen şimdi buradan ne mana çıkıyor? Sen bu düzende vali olamazsın. Kaymakam olamazsın. Belediye başkanı olamazsın. Şimdi bu kimin fetvası? Bu kimin görüşü bunlar? Vehhabilerin görüşü. Ne olacak? Hepsini o zaman dinsiz donsuzlara bırak. Öyle mi şimdi? Şimdi İstanbul Belediyesi 25 sene bu kadar Müslümana faydalı olan işler oldu. Şimdi geldiler, hemen çok yerde içkiler serbest oldu. Birçok Müslüman işten atıldı, birçok yanlışlar oldu. Hani PKK'cı, HDP'ci adamların cenaze işlerine kadar, gassallere kadar efendim bozuk insanların alına ne haberler çıktı? İçişleri Bakanımız Süleyman Bey açıkça beyan etti. Vesaire vesaire. Sen şimdi burada nasıl böyle fetva veriyorsun? Oy meselesi diyor.
Yani oy verilir mi verilmez meselesinde Hazreti Yusuf'tan delil getiren de vallahi diyor oy meselesine de buradan ekmek çıkmaz bu ayetten. E nasıl yani şimdi burada dört mezhep Ali Haydar Efendiler var. Mesela yine Göktaş derdi. Mekke'de seçim var. Resulullah zamanında sallallahu aleyhi ve sellem. Bir aday Ebu Talip, bir aday Ebu Cehil. Ebu Talib'e de Müslüman diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Zayıf kaviller varsa da cumhura göre diyemiyoruz. Çok yardım etti, çok muhafaza etti, çok müdafaa etti ama işte o son kelime-i şehadet getiremedi. He. Şimdi alimler ne dediler burada şimdi? Dediler ki şimdi Ebu Cehil'e rey veren, yani onu doğrulamak üzere, tasvip maksadıyla, Ebu Cehil'e rey veren Müslümansa da ne olur? Kafir olur. Şimdi ama ben Ebu Talip de Müslüman değil diyelim. Şu anda öyle bir konu yok ama şu andaki konuya misal için, kıyas için söylemiyorum. Velev ki o Demokrat Parti döneminde oldu veya iki tane kaldı, başka zamanda oldu, Demirel kaldı. Misal, misal, misal. Onlara da kafir demedik, yanlış anlamayalım. Ama için sinecek bir durum yok. O zaman ben reye gitmeyeyim. Şimdi Ebu Talib'e rey, Ebu Talip Müslüman değil. Ebu Talib'e rey verme, Ebu Talip kimi koruyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müdafaa ediyor. Ebu Talib'e rey vermedi mi kim kazanıyor otomatikman? Ebu Cehil kazanıyor. Ne dedi? Demokrat Parti'ye vermeyen CHP'ye vermiş olur Ali Haydar Efendi Hazretleri. Delili nerede burada? Şimdi ben çekimser kalıyorum, evde yatıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonucu bekliyor. Mekke'de Müslümanlar zulüm altında inim inim inliyor. Mekke dönemini az çok duyuyorsunuz, siyeri anlatıyorlar size. Kitapta okumuşsanız biraz daha bilginiz vardır. Ebu Talip gelse onları ne yapacak? Serbest edecek. Gıda yardımı, gıdada bile abluka koydular son birkaç sene. Giriş çıkış yok, gıda bile vermiyorlar Müslümanlara. Muhasara oldu. Şi'be Ebi Talip'te. Onun o zaman bu durumu görüp bilip Ebu Talib'e rey vermeyen ne olur? Yine kafir olur diyor ulema. Çünkü neden? Ebu Talib'e rey vermemek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe sıkıntıya devam etsin manasına geliyor. İslam böyle anlar. Ehveni şer diye bir şey var. Tam bir hayır yoksa da zararı az olanı tercih etmek de ne oluyor? Farzdır, farzdır, farzdır. Aksi haramdır. Aksi haramdır.
Onun için bundan daha net ne konuşulabilir? Ama bak Mehmet Emin Yıldırım'da böyle laflar çıkıyor. Zaten 2019'da demiş ki, sosyal medya hesabında Twitter atmış, kanun hükmüne kararnameyle, KHK ile kamudan ihraç edilen memurların mağduriyet yaşadığını belirtiyor. Adalet için herkesin gayret etmesi lazım. Zaten onlar için en büyük adalet yürüyüşünü kim yaptı? Kılıçdaroğlu yaptı. Hak, hukuk, adalet dedi. Ankara'dan buraya yürüdü adam. Şimdi Muhammed Emin Yıldırım bu kadar senedir Müslümanların ehli sünnet bilerek ne yaptığı? Siyer derslerini takip ettiği, dinlediği bir adam. Ben bir şeyin üstüne gidiyorsam, ben önce itikadi noktalardan sakatını bulup bunu pazara çıkarttığımda yine bana haksızlık yapıyor, yine işi karıştırdı, ehli sünneti bölüyor diyorlardı. Bak adam seçim hakkında da bunu konuşuyor. Efendim, ha şimdi belki çıkıp Tayyip Bey'e destek verin de diyebilir. Derse biz onu da belirtiriz. Mehmet Emin Yıldırım bu işi düzeltti deriz. Öbür işleri de düzeltsin. Düzeltme hakkı var. Ama KHK mağduriyet yaşandı. Bunlar diyor, efendim, teröristleri mi savunuyorsunuz diye bize karşı çıkıyorlar diyor. Öbürü de yeni mi aklınızın başına geldi diye kızıyor diyor. Kim ne derse desin diyor. İşte adaletin ikamesi. Ya kardeşim KHK'nın durumu belli. Hep FETÖ'yle ilişkili bunlar. Başka bir olay yok orada. Yani namaz kıldı diye atılan yok orada. Abdest aldı diye atılan yok. Gümüş yüzük takıyor diye atılan yok. Eskiden 28 Şubat'ta irtica ile ilişkili hanımını başörtülüyse bile askeriyeden atıyorlardı. Emniyetten atıyorlardı. Şimdiki KHK'da dinden sebep, imandan sebep, namazdan sebep atılan duydunuz mu siz? Hep FETÖ meselesi. Ya PKK da olabilir tabii de ekseri FETÖ oldu. Çünkü FETÖ hep içeri girmişti, çok girmişti. PKK bir yerden şey ettiği için GBT'de, MBT'de bir şey belli oluyordu. Bunların hiçbir şeyi belli olmuyor. Bunlar tam Müslüman görünüyorlardı. Dolayısıyla şimdi bu böyle diyor.